Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız Yemin dizisinin set arkası görüntülerini bizlerle paylaşmıştır. Gördüğünüz gibi arabada Gökberk Demirci ile çekime hazırlanıyorlar arkadaşlar. Ben gördüm, çok zor şartlar altında çalışıyorlar arkadaşlar. Gelin emeğe saygı olarak her zaman dizide beğenek ve yorumlarda iyi yorumlar yorum yapak arkadaşlar. Gerçekten çok zor ve bazı şartlar altında çalışıyorlar. Bizi sevindirmek için, güzel bir dizi ortaya çıkarmak için arkadaşlar gerçekten çok çalışıyorlar. Şimdi Özge Yağız yok ama Gökberk Demirci Yemin dizisinin başrol oyunculardan biridir. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.